Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Dostlar, bugünkü kitap tavsiyemiz bu Fereç Hütür'ün Kutubu Sitte'nin Kur'an'ı Arzı. Rabbim ona da bize de rahmet etsin. Rahmetli abim Fereç Hüdür'ün çok önemli bir kitabıdır. Bu kitapla ilgili şöyle bir hatıram var, onu da anlatayım. Hadisleri Kur'an'a arz edip uyanını aldığım yıllarda Akabe Vakfı'na her pazar günü giden müdavimlerden biriydim. 2000 yılından 2012 yılına kadar bir emek verdim Akabe Vakfı'na. O yıllarda Mustafa Hocam bir yaz tatiline girerken bu kitabı tavsiye etti. Dedi ki dostlar, böyle böyle bir kitap var. Kutubu Sitte'nin Kur'an'ı Arzı Fereç Hüdür. Biz de tabii saygımızdan, yani söz dinlediğimizden sohbet bitince ben de çıktım üst kattan. Zaten sohbeti alt kattaydı, bodrumdaydı. Üst katta kitapçımız vardı. Adım Prodüksiyon ya da Karınca. Hemen oraya çıktım, kitabı aldım. Yaz tatili kitabıydı ama bir hafta sürmedi. Kitap bitti. Ve kitabı okuduktan sonra allak bullak oldum. Kutubu Sitte'ye güvenemeyeceğimizi, Kutubu Sitte'yi Kur'an'a arz ettiğimiz zaman sınıfta kalan bir beşer sözü olduğunu, Allah'a ve Resulüne hakaretler barındırdığını gözümle gördüm. Diğer kitapta gördüğüm hadisleri internetten kontrol ettim. Evet, hakikaten hadis. Ve bir karar aldım. Dedim ki, demek ki Kutubu Sitte buysa hiçbir hadise itibar edilmez. Bunlar yalancı şahitler. Yüzlerce yalancı şahitliğin arasından doğru bir sözü alıp kabul etmek, iftiracılardan söz almak akla aykırı. Bakıyorsun iftira, yalancı şahitlik. İftira, yalancı şahitlik. Böyle bir şeyin Resul'ün söylemeyeceğine canı gönülden yemin edersiniz. Böyle dehşet hadisler. Altında bir isim yazıyor. Artık o ismi kara listeye alıyorsunuz. Neyse ben hatıramı bitireyim dostlar. Yaz tatili bitti. Akabe Vakfı'nda ilk pazar günü ilk sohbette ben teşekkür notu hazırladım. Hocam kitabınız için çok teşekkür ederim.
Bir numaralı delil kaynağında başucu kitabı. Aç adama sor, sen buna mı inanıyorsun? Ya da doğum tarihi bu, ölüm tarihi bu, yaptığı iş bu. Bu akla uygun mu? Böyle bir şey olabilir mi? Süpermen dünyanın etrafını bu kadar hızlı dolaşamaz. Yok böyle bir şey. Fakat benden önce giden, teşekkür notumdan önce giden notlar, Feyzullah hocamızın analizinden geçip de Mustafa hocamızın eline gittiğinde şöyle bir not okudu Mustafa Hoca. Hocam siz böyle bir kitabı nasıl tavsiye edersiniz? Burada Hazreti Ebu Bekir'e, Ömer'e, Osman'a bir sürü hakaret içeriyor. Böyle bir kitabı siz nasıl tavsiye edersiniz? Diye gelen notun neticesinde Mustafa hocamız özür diledi. Okumadan tavsiye ettim dedi. Toplatalım yukarıdan dedi. Yayın evinden üst kattan toplatalım dedi. Öyle deyince ben sessizce hemen yerimden kalktım, müsaade isteyerek üst kata çıktım, bir tane daha aldım. Ne olur ne olmaz diye. Böyle de bir hatıram var. Şu anda rahmetli Fereç abimin oğlu Mustafa ile irtibat halindeyim. Allah razı olsun kendisinden. Hakikaten ara sıra onunla sohbet edince babasıyla konuşmuş gibi de oluyorum. Güzel bir duygu. Sizlere de tavsiye ederim dostlar. Çok güzel bir kitap. Kutubu Sitte'nin ne olduğunu anlayabilmeniz için, hakikati görebilmeniz için araştırmalarla, delillerle, incelemelerle, tek tek sayılarak, okunarak, bakılarak yapılmış bir eser. Yani sayfasında, her sayfasında, her satırında emek var. Tavsiye ederim. Şimdi gelelim videomuza. Videomuzun konusu ne? Arkadaşlar, evliyalarla tabi videolarını yapıyoruz. Hadislerle videolar yapıyoruz. Ermişlerle video yapıyoruz. Şimdi bir de tarikat şeyhlerinin, tarikat liderlerinin, günümüzün alimlerinin aldıkları fıkıhi kararlar var. İçtihatlar var. Verdikleri hükümler var. Bunlardan birisi de Mahmud Efendi Hazretleri. İsmail Ağa'daki 22 yılında vefat eden Mahmud Efendi Hazretlerinin kitaplarında ya da sohbetlerinde verdiği fetvalar var. Bir hüküm veriyor ve bir kanaatte bulunuyor. Bu böyledir diyor. Şimdi bizim Kur'an harici sayısız esere karşı verdiğimiz mücadelelerin yanına bir de Efendi Hazretlerinin sözleriyle mücadele etmemiz gerekiyor.
Şimdi Efendi Hazretlerinin evliyalığını, alimliğini, ulemalığını bütün ehli sünnetin işte belli başlı 300 küsur tarikat lideri kabul etmiş. Şimdi bu kadar insan kabul ettiği için onlar da bunların kabulünü delil olarak gösteriyorlar ve Efendi Hazretleri zamanın en büyük alimidir ya da büyük bir alimdir diyorlar. Şimdi onun söylediği sözler artık uygulanmaya başlıyor. Kur'an değil, hadis değil, icmaa değil, kıyas değil. Mahmud Efendi Hazretlerinin sözü. Şimdi önce sözü dinleyelim, sonra da beraber düşünelim dostlar. Bakalım yeni bir bilgi neymiş? İndirmemiz onlara yetmedi mi? Ankebut suresi 51. ayet.
Bismillahirrahmanirrahim. Cemaat sevabı almak isteyen kadınlar, hanımefendiler lütfen şuna dikkat edelim. Mahmud Efendi Hazretlerimiz buyurmuşlar ki erkekler namazlarını camide kıldıkları vakitte kadınlar da evlerinde hemencik kılarlarsa cemaat sevabı almış olurlar. Yani camide erkekler kılıyor, siz de evinizde hemen Allahu Ekber dediniz, namazlarınızı kıldınız. Erkekler camide kıldığı gibi sizlere de cemaat sevabı verilmiş oluyor. Buna çok dikkat edelim.
Şimdi gördünüz mü arkadaşlar? Çok basit bir video. Sadece 40-50 saniye. Ve Zat-ı Muhterem Efendi Hazretlerinin aldığı ya da tespit ettiği bir bilgiyi cemaate paylaşıyor. Diyor ki, kadınlar diyor evlerinde tam erkekler namaza başlayacağı zaman, onlar da evde Allahu Ekber deyip namaza başlarlarsa 27 kat sevabı aldı. Şimdi buradaki problem ne biliyor musunuz? Bu sözün kaynağı hadis değil. Bu sözün kaynağı Kur'an da değil. Sünnet de değil. Mahmud Efendi Hazretleri. Onun sözü. Şimdi buna itiraz eden olabilir. Mesela der ki o kendi konuşmamıştır, bir yerden okumuştur. Hayır dostlar. Bakın şöyle bir şey demiyor. Efendi Hazretleri buyurdu ki bir hadisi şerifte şöyle diyor. Demiyor. Hayır. Hayır. Efendi Hazretleri bu kendi kanaati, kendi sözü, kendi tespiti, kendi koyduğu hüküm. Bir hüküm veriyor. Nasıl bir hüküm veriyor? Cemaat nedir? Cemaat, cami. Cemaat, cami. Cemaat, caminin toplandığı yer. Yani kalabalık, topluluk. Aynı fikirde olan insanların topluluğuna cemaat denir. Aynı fikirde değilsen orası kalabalıktır.
Kalabalıkla cemaati ayıran şey hayatın öncesi, hayatın içi ve hayatın sonrası konusunda aynı fikirde olan topluluğa denir. Fikir birliğidir cemaat. Camide toplanır. Cem olur. Şimdi toplanmadan, camide cem olmadan, cemaat olmadan cemaat sevabı nasıl alınır? Burada Mahmud Efendi Hazretleri bir hüküm veriyor. Diyor ki aynı anda evde namaz kılarsa aynı cemaatle kılmış gibi sevap alır diyor. Şimdi buna itiraz ederseniz Mahmud Efendi Hazretleri de itiraz etmiş oluyorsunuz. Kaynağı nedir diye sorarsanız herhangi bir kaynak alamıyorsunuz. Şimdi bu insanların neden Kur'an yetmez dediğini anlıyor musunuz? Çünkü Kur'an yetmez dedikten sonra ne lazım deyince lazım listesi bitmiyor. Bitmiyor. Bu Efendi Hazretlerinin yani sözlerinin en basitlerinden birisi. Şu anda caps yapılmış, tabela haline getirilmiş, levha haline getirip asılmış yüzlerce sözü var. Onlar yavaş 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 video olacaktır. Onlar yavaş yavaş piyasada satılmaya başlanacaktır. Göreceksiniz. Neden? Eğer Kur'an yetmiyorsa duracağın bir yer yok. Yani bir sınır yoksa hiç sınır yoktur. Bu kadar basit. Mesela ben ilginç sözlerden birisini sizinle paylaşayım. Mahmud Efendi Hazretleri diyor ki, eğer mümkün olsaydı eşimi bakkala gideceği yola tünel kazardım. Tünelden bakkala gitmesini isterdim diye sözü var. İsterseniz kontrol edebilirsiniz. Tabii daha önce de söylediğim gibi bakkalın erkek olduğunu da unutmanız lazım. Yani tünelle yolluyorsun ama neticede bakkal erkek. Ya da büyük bir ihtimalle erkek diyelim. Çünkü onlara göre kadın zaten çalışamaz. O zaman ne oluyor? Bakkal erkek oluyor. Bakkal erkek olunca kazdığınız tünelin de pek bir anlamı yok normalde. Ama daha çok farklı sözler de var. Burada benim problemim, benim anlatmak istediğim arkadaşlar, Kur'an yetmez, sen Resulü inkar mı ediyorsun diyen insanların devamında geldikleri seviyeyi anlamanız açısından çok güzel bir örnek. İnşallah ne demek istediğimin farkına varmışsınızdır dostlar. Burada şahıslarla değil, metotla ilgileniyoruz. Kur'an yetiyor mu kardeşim? Yetmiyor. Size hadis yetiyor mu? Hadis de yetmiyor. Size sünnet de yetmiyor. Evde kılınan namazdan cemaat sevabı hangi hadiste var?
Resul ne diyor bir hadisinde? Sizin hadisiniz camiye gelip namaz kılmayanların evini yakmak istiyor. Yakmak. Sen diyorsun ki ya erkek gelsin yeter. Kadın gelirse, kadın gelmese de olur. O zaman yakmaya gerek yok diyorsun. Öyle mi? İlginç bakış açıları. Düşünmeniz ve akletmeniz ümidiyle dostlar.